Okay, welcome again kids. Ee, hoş geldiniz yeniden çocuklar. Şimdi e, birlikte dersimize devam ediyoruz. İlk dersimizde kelimelerimizi hatırladık, soru sormayı ve cevaplamayı hatırladık. Nerede çalıştığımızdan bahsetmeyi öğrendik, tekrar ettik. Şimdi ise e, ünitemizin devamında sevdiğimiz ve sevmediğimiz şeylerden bahsetmeyi bir hatırlayalım. Like and don't like or dislike. Good job. Now, let's start. Like or don't like. Neydi like? Sevdiğimiz şeylerden bahsederken like kelimesini, sevmediğimiz şeylerden bahsederken de don't like or daha kısa ve olanı dislike'ı kullanabiliyorduk. Biz bunları zaten geçmiş ünitelerimizde öğrenmiştik. Kendimizden bahsederken I like blah blah ve ing takısını eklediğimiz bir aktiviteden ya da yapmayı hoşlandığımız bir şeyden bahsediyorduk. For example, I like playing football. I like playing football. Ben futbol oynamayı severim. Or I like swimming. Ben yüzmeyi severim. I dislike flying a kite. Ben uçurtma uçurtmayı sevmem. Peki burada dikkat etmemiz gereken ne vardı? Getireceğimiz fiilimize ing takısı ekliyorduk. Ing takısı dediğimiz I, N, G harflerinden oluşan bir takıydı. Peki sorumuzu nasıl soruyorduk? What do you like? Ne seversin? Bu soru sorulduğunda what do you like yine you ile sorduğu için, yani sana sorduğu için ben şunlardan hoşlanırım ya da ben şunlardan hoşlanmam tarzı cevap veriyorduk. What do you like? I like playing football. What do you like? I like swimming gibi cevaplarımızı veriyorduk. Peki şunu şunu sever misin diye sormak istediğimde ne yapacağım? O zaman da do you like blah blah kalıbını kullanıyoruz. Şunu şunu sever misin tarzı soru sorarken kullandığımız bir kalıptı. Ve buna dolay, doğal olarak nasıl cevap veriyorum? Evet severim ya da hayır sevmem. Öyleyse e, bir örnek yapalım. Do you like playing basketball? Yes, I like or yes, I do diye cevap verebilirim. E, do you like drawing pictures? Resim çizmeyi, e, çizmeyi sever misin? No, I don't like or no, I dislike diye cevabımı verebiliyordum. Peki şimdi asıl ünitemizi ilgilendiren kısma gelelim. Başkalarından bahsederken nasıl kullanacağım like kelimesini? Şimdi başkalarından bahsettiğimizi düşünelim. Yani she ya da he, onlardan bahsediyoruz. Bu durumda like kelimemiz artık derslerimizde de vurguladığımız gibi s takısı alacaktı. She likes playing tennis. He likes driving a car gibi cevap cümlelerimizi çeşitlendirebilirdik. For example, she likes reading books or he likes riding a bike.
Okay, sevmediği şeylerden de artık burada she doesn't like listening to music or he doesn't like playing tennis. Burada olumsuzlarda doesn't like'ı kullanıyorduk, değil mi? Yine ing takımımızı unutmadan kullanıyoruz. Okay, bunun sorusunu nasıl soruyoruz öyleyse? What does she like or what does he like? O ne sever? Kızlardan bahsederken yine her zamanki gibi she, erkeklerden bahsederken de he kelimesini kullanarak cümlemi çeşitlendirebilirim, soru cümlemi. What does she like? O kız ne sever? She likes reading book. O kitap okumayı, kitapları okumayı sever. Okay, what does he like? O erkek neyi sever? He likes riding a bike. O da bisikleti, e, bisiklet sürmeyi, bisiklete binmeyi seviyormuş. Peki şunu şunu sever mi diye sorarken nasıl soracağım? Yine burada biz do you like diye sorup I don't diye ya da I do diye cevap veriyorduk, değil mi? Burada da artık he ve she ile birlikte kullandığım does kelimesini kullanacağım. Does she like swimming? Yes, she does. Does he like um, playing basketball? No, he doesn't like. Or he doesn't diye cevabımı veriyorum. Öyleyse tekrar etmiş olalım. Does she like, o şunu, şunu şunu sever mi diye soruyorum. Yine neyle sormuşsam cevabımı onunla veriyorum. Yes, she like or yes, she does or no, she doesn't gibi cevaplarımı çeşitlendirebilirim. Bu ünitemizi tekrar etmiş olduk. Bakalım, devam edelim şimdi. Şimdi de bunları mesleklerle birleştirmeyi deneyeceğiz, öğreneceğiz çocuklar. Her meslek elbette ki bazı şeyleri yapmaktan hoşlandığı için o mesleği seçiyoruz, değil mi insanlar olarak? Mesela ben insanlara yardımcı olmayı seven biriysem doktor olmuşumdur, pilot, pilot olmayı isterim. Hayvanlara yardım etmek isteyen biriysem de veteriner olmak istemişimdir mesela, değil mi? Şimdi bunları öğreneceğiz birlikte. Okay. Read and match, oku ve eşleştir dediğimiz bir etkinlikle bunu öğrenmeye çalışalım. Doctor. Okay. What does he like? Düşünelim. Acaba doktor ne sever? He ile sordum. Belki de cevabı farklıdır. Bakalım şimdi. Doctor. Yes. He likes helping people. Duydum. İnsanlara yardım etmeyi sever, değil mi? Öyleyse hemen buluyorum o şıkkımı. Yes. Doctor. He likes helping people. Okay. Pilot. Ne yapar pilotlar? Evet, uçakları uçururlar. Doğru. İngilizcesini hatırlamaya çalışalım.
Yes, good job. Flying planes. Okay, what does she likes? She likes playing, flying planes. O uçakları uçurtmayı sever. Okay. Waiter. Waiter neydi? Garsondu. Evet. Garsonlar ne yaparlar? Evet, doğru. Servis yaparlar. He likes serving. Good. Okay. Postman. Postacıydı değil mi postman? Okay. Postman. Bakalım burada mesela eğer diyelim ki bunları siz kendiniz çözdüğünüzü düşünelim. Hemen buradan postacının ne yaptığını anlamaya çalışırım. Evet, mektupları dağıtır. Harikasınız. Postman like bringing letters. Okay, I like bringing letters diye cevaplamış. Okay, teacher. What does she like? Yes, she likes teaching. Good job. O öğretmeyi sever. Dancer. Okay, what does she like? Dancer acaba neyi seviyor olabilir? Yes, she likes dancing. Good job. Unutmayın ki ne yapıyorduk? Like'la birlikte S takımımızı eğer ki she ve he'den bahsediyorsam kullanıyordum. Bunlara da dikkat edin cevapları okurken. Okay, singer. What does he or she like? Bakalım. Buna I ile cevap vermişiz. Okay, singing songs. Yes, I like singing songs. I'm a singer and I like singing songs. Okay, vet. Bakalım veteriner değil mi? Ne yapmayı sever veterinerler? Evet, good job. Helping animals. Hayvanlara yardımcı olurlar. Good job. He likes helping animals. Chef. Ne yaparlar şefler? Good job. Yemek pişirmeyi severler değil mi? Cooking. Chef. Okay. She likes cooking. Policeman or policewoman. Polisler ne yaparlar? Aferin. Evet, iki şey. İnsanlara yardımcı olurlar. İnsanları korurlar değil mi? Okay. Policeman helping people. Policewoman saving people. Good job. İnsanları korurlar. Fireman. Yes, good job. I like firefighting. Yangınları söndürmeyi severler değil mi?
And the last one, farmer. Yes, he likes planting plants or planting vegetables, fruits, değil mi? Planting neydi? Ekmek ya da dikmek dediğimiz bir fiildi. Öyleyse çiftçiler ne ekmeyi ve dikmeyi severler? Evet, sebze olabilir, meyve olabilir, bitki olabilir, değil mi? Planting plants or planting vegetables or planting fruits dediğimiz kelimelerimizi de bununla birlikte kullanabiliriz. Okay, thank you for listening and thank you for watching this video. Tekrar size teşekkür ederim videomuzu ve dersimizi izlediğimiz, izlediğiniz için. Şimdi sizden kitaplarınızdaki alıştırmaları tamamlamanızı ve bu kalıpları özellikle öğrenmenizi istiyorum. Evde tekrar tekrar videolarımızı izleyerek çalışabilirsiniz. Ee, bu şekilde dersimizi sonlandırmış oluyoruz. Okay, thank you, goodbye. See you soon.